Evet, 17'den 27'ye kadar sık iğne yaptık. Şapkamızın yan tarafı bitti. Siz kafanıza göre bu kısmı ayarlayabilirsiniz sayısını. Şimdi 28. sırada 2 tek bir çift yapacağız sıra sonuna kadar. Kenar kısmına geçtik. 2 tek bir çift. 1 2. Şimdi çift yapıyoruz. 1 2. Sıra sonuna kadar 2 tek bir çift ilerliyoruz. Evet, 27. sıramızda yaptık. Şimdi 28. sırada 2 tek bir çift yaptık. 29. sıraya geçtik. 29. sırada 29'dan 32 de dahil olmak üzere her deliğe bir sık iğne yapıyoruz. Yani 29, 30, 31, 32. 32 dahil olmak üzere her deliğe birer iki defa batıyoruz. 29, 30, 31, 32 sık iğne yaptık. Şimdi 33. sırada 3 tek bir çift yapacağız. 1 2 3 tek yaptık. Bir çift yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 tek bir çift yapacağız. 33. sırayı 3 tek bir çift yaptık sıra sonuna kadar. Bundan sonrasını her bir sıraya sık iğne yapıyoruz. 34, 35, 36, 37 dahil olmak üzere 4 sıra sık iğne yapacağız.